Güzel bir denklem sorusuyla beraberiz. Bakalım bizi neler bekliyor. Bu bilinen sayıyı artı 6'yı sağ tarafta bırakacağım. Diğerlerini de sol tarafa yazıyorum. Bakın 3x eksi x tane kök 3 oldu. X'leri yan yana. Artı y eksi y tane kök 3 eşittir artı 6'dır. Arkadaşlar şuna dikkat etmeliyiz. Eğer biz kök 3'e bir bilinmeyen verseydik, mesela m deseydik, o zaman 3 dediğiniz sayıda m kare olmuş olurdu. Bu adamlar birbirlerinin karesi. Yani paranteze alırken şurada ortak olan kimler? X'ler zaten görünüyor. Bir de kök 3'ler ortak diyeceğiz. Bu adamın içinde kök 3 var. Çünkü 3 dediğin sayı kök 3 ile kök 3'ün çarpımıdır. Sen oradan kök 3'ü alırsan bir tane kök 3 kalacak. Burada da zaten hepsini aldın, o yüzden eksi 1 kalır. Artı şurada y parantezini alalım. Y parantezinde 1 eksi kök 3 olarak bulunur. Eşittir artı 6'ymış. Ortak çarpana devam. Kök 3 eksi 1, 1 eksi kök 3. Bunlar birbirlerinin ters işaretlisi. Paranteze alırken dikkat edeceğim yani. Kök 3 eksi 1'i alıyorum. Burada ne kalır? X kök 3 kalır. Yanında ne kalır? Artı y değil de eksi y kalır. Çünkü ters işaretlisiydi birbirinin. Eşittir artı 6. Her tarafı kök 3 eksi 1'e bölelim. Yazıyorum altına kök 3 eksi 1 diye. Paydayı kökten kurtarmak için eşlenik çarpım yapılmaz mıydı? X kök 3 eksi y'nin cevabı ne gelir? 6 tane kök 3 artı 6 bölü 3 eksi 1'den paydamızda çarpım sonucu 2 bulunur. Şimdi her tarafı 2'ye böldüğümüzde kafamız çok rahat eder. X kök 3 eksi y eşittir 3 kök 3 artı 3 olarak bulunur. O halde arkadaşlar kök 3'ün katsayısı kök 3'ün katsayısına, eksi y de artı 3'e eşit olur. Yani x'i buradan 3 bulmuş oluruz. Y'yi de buradan eksi 3 bulmuş oluruz. Çarpımları da eksi 9 olarak bulunur.